Olan fotoğrafları sizler için paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, umarım beğenirsiniz. Gökberk Demirci'nin yeni fotoğraflarını ve yepyeni projeleri olacak. Gökberk Demirci'nin yeni projelerinden de yepyeni kareleri anında kanalımda bulacaksınız. Ve kanalımı izleyin ki sizler de ünlü oyuncunun fotoğraflarını benim videomda görebilirsiniz. Ve kanalımı izlemede kalın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.